Hüseyin, lütfen kızımı getir hemen gidelim buradan.
Kocam mı dedi o?
Kız bunlar evlenmişler mi?
Kocam dediğine göre.
Evet evet biz evlendik. Anlaşılan Hüseyin size söylemeyi unutmuş. Belli ki bizi kimse tebrik etmeyecek. O yüzden biz Bahar'ı alıp hemen gidelim.
Hüseyin abi doğru mu?
Doğru.
Hüseyin, çocuğumu getir hemen çıkalım olur mu?
Sen bu evden Bahar'ı çıkaramazsın abla.
Neden Hülya?
Hüseyin. Ne zaman oldu bu iş?
Bu sabah baba.
Gel, gel Süheyla. Otur şöyle gel.
Anladım. Alayım Ceren'i. Kerim. Al yavrum.
Tebrikler. Keşke kızım bunu senden öğrenseydi Hüseyin. Umarım bu geceyi hatırlamaz. Bizim hastaneye gitmemiz lazım. Doktor hemen Ceren'i getirin dedi.
Kerim, hadi sen de yardımcı ol oğlum.
Tabii. Ben götüreyim sizi.
Tamam.
Melek, ben sizi bir şoförle göndereyim. Benim hastaneye gitmem lazım.
Senin gelmene gerek yok Hüseyin. Sen işinle ilgilen.
Ben de geleceğim. Beni de bekleyin.
Süheyla Hanım'ım düşüvereceksin.
Aysel.
Gel.
Orhan abi geliyorlar.
Yavaş. Yavaş Süheyla Hanım'ım yavaş. Aman, aman, aman. Ay Süheyla Hanım'ım bir tansiyonu baktır sen. Hiç iyi görünmüyorsun, pek fenasın.
Ay Aysel'im Aysel'im fena da laf mı? Şuradan kendimi atasım var vallahi.
Ay, Allah korusun, yürü gel. Gel.
Sağ ol Aysel.
Vallahi ne diyeyim bilemedim Hüseyin. Doğrusu ya biraz da gücendim. Biz senin için kız istemedik ama ne yapalım? Hayırlı olsun.
Seni kutluğa mı büyüttü oğlum ha? Öyle kendi kendine gizli gizli evlenmek yakıştı mı şimdi? E tabii anangilden alacağın cevabı bildiğin için.
Baba, ben size söyleyecektim. Ceren rahatsızlanınca
Müsaadenizle ben kızımı alıp artık evime dönmek istiyorum. Çünkü yeteri kadar zahmet vermiştir sizlere.
Sana Bahar'ı alamazsın dedim.
Neden Hülya'cığım? Hı? Ona çok mu alıştın? E tabii teyze anne yarısı. Ama biz de yakın oturuyoruz ya. İstediğin zaman gelir seversin.
Abla. Bahar hiçbir yere gitmeyecek.
Hülya, hakikaten bize de bir söylesene ya. Neden burada kalacak?
Bak yenge, onlar da burada yaşarlar falan diye düşünüyorsan eğer...
Bade. Yersiz konuşma kızım.
Yok canım yani ne münasebet. Ondan demedim.
Güzel. Aysel, hanımın çocuğunu getir.
Hemen.
Ya yok. Yok yok yok. Yani madem evlenmişler, ha? Madem evlenmişsiniz, şimdi böyle iki üç gün rahat etmek istersiniz herhalde. O nedenle kalsın. Getirme kalsın Bahar.
Hülya! Saçmalama istersen.
Hülya, bak ablan yabancı değil nasıl olsa. Bence sen artık ağzını açmasan iyi olur. Zaten Hüseyin'e olan oldu. Süheyla bir de seni silmesin. Bir balayına gidecekler diye çocuğa burada bakmamız eksikti. Çok canın istiyorsa git kendi evlerinde bak, deli mi ne?
Hatice sen de ağzını açma artık.
Kızım. Anneciğim. Oh, canım benim. Hülya'cığım, çok zarifsin. Ama merak etme, ben hiçbir yere gitmiyorum. Kızım, teyzeye bay bay diyelim mi? Ha? Teyzeciğim, bay bay. Bay bay teyze. Bay bay. Bay bay teyze, bay bay. Teyzeciğim, bay bay. Sen asıl gaddarlık nasıl olurmuş? Bundan sonra öğreneceksin.
Melek, gidiyoruz. Hadi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Baba?
Aa, Bayram.
Bayram Bey. Ya sen bir fenalaştın. İlacın nerede senin?
Ayol öldürecekler adamı ayrı, kadını ayrı. Nerede ilaçları hemen çabuk getirin.
Ne, nerede ki ilacı baba?
Koş koş.
Çekmecede miydi ha?
Ay.
Yüzü kızardı.
Bayram.
Ateşin de çıkmış.
Bayram.
Tamam.
Tamam getiriyor getiriyor.